Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine bir balkon dolusu sukuletlerle, kaktüslerle huzurunuza çıktım. Şöyle arkadaşlar, iki gündür çekmedim. Tabii ki vaktim olmuyor. Vakit buldukça. Arkadaşlar şöyle bir güzellikler, aşkın gözyaşı. Bakar mısınız? Neden bunu bilmiyorum. Aşkın gözyaşı demişler bu çiçeğe. Çok da güzel, sırma gibi. Ağladıkça şuralarından, gözyaşlarından bir sürü çiçekler oluyor. Gerçekten çok güzel bitkiler. Bakın arkadaşlar. Bunu ben, ben demiyorum. Tabii ki bunu diyenler çiçeğin adını öyle isim koymuşlar. O isim olmuş aşkın gözyaşı. Çok güzel bir sukulet. Açtığı zaman arkadaşlar bu küçük küçük pembe pembe oluyor. Şu açmıştı. Şu açan yerinden açtı bu böyle arkadaşlar, bakın şura yine yine küçük küçük yavrular olmuş. Geliyoruz sukuletler, krasulyalar. Arkadaşlar bunlar perlelerim. Şöyle. Yine burada sukulet. Perle hanımlar koca kocaman maşallah gerçekten arkadaşlar. Bitkilerimden gurur duyuyorum. Çok güzel oldular. Onlara teşekkür ediyorum. Bakar mısınız perle kızlarıma? Arkadaşlar bugün ne yapacağım? Emine Hanımcığım, sizin çiçekler bugün yola çıktı. O da Emine'nin YouTube, Emine'nin Çiçek Dünyası. Onun da, o arkadaşımızın da benden sukuletler aldı. İyi günlerde büyüsünler. Çok güzel sukuletler koydum. Onu tabii ki çekim yapamadım. Diyorum ya, vakit bulamadım. Arkadaşlar Özlem Hanım'ı gönderdim. Adana'ya teşekkür ediyorum. Özlem Karahan Adıyaman'a gitti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. O da iyi günlerde büyüsün. Onun da kanalı var. Çok güzel kanalı. Yeni açmış. Hayırlı uğurlu olsun. Özlem Hanım da deprem de kardeşimiz. Onların da evleri varmış. Onu da çok üzüldüm. Depremden kurtulmuşlar. Sağ salim çıkmışlar. Allah'a şükürler olsun. Onu da destek verelim arkadaşlar. O kardeşimize. Kanalını yeni açmış. Buradan selamlar, sevgiler diyorum. Diliyorum. Arkadaşlar bugün şuraya not aldım tabii ki. Aklımda tutamıyorum. Sevda Hanım Mardin'e çiçek gidecek.
Sevda Hanım Mardin'e. Buradan o Sevda Hanımcığıma, onlar da böyle alıp evde üretip üretip yapıyorlarmış. Şöyle bu güzel sukulatlardan gö gönderim yapacağım. Arkadaşlar şöyle gönderim yapacağım. Bu iki taneydi. Buradan kırıldı. Koca perla. Sevda Hanımcığım. Bu bir. Oradan kırıldı perlacığım. Şöyle. Şu iki perla. Arkadaşlar hiçbir arkadaşıma bakın bunlar çöpe gidecek. Neden çöpe gidecek? Bunlar ben köydeyken boy uzaması olmuş, kötü olmuş. Onları tabii ki göndermeyeceğim. Şuradan istedi şundan. üç. Bakın arkadaşlar. Bakın Sevda Hanımcığım. Bunu da gönderiyorum. Bunlardan iki tane bu şöyle koca kocaman. Bunları yarın yarın sabah gönderim yapacağım. bir, iki, üç, dört. Şundan yollayacağım. Krasülye beş. Şunlardan da gönderim yapacağım. Arkadaşlar şöyle burası bir tepsi oldu. Tabii ki daha gönderim yapacağım. Bakın, bakın Sevda Hanımcığım. Tavşan kulağından da gönderim yapacağım. Şimdi elimden çıkaramıyorum. Cıplak halde batıyor. Bunu da göndereceğim.
Yine bu sukulentten de koyuyorum arkadaşım. Bu da Sedum palmare. Tavşan kulağı, bunlar iyi günlerde büyütün. Arkadaşlar benden bitki alan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Onların istediklerinden koyuyorum. Betli bereketli olsun. Şöyle şundan da koyuyorum. Bunları koydum. Bir tepsi. İyi günlerde büyüsün arkadaşımız. Sevda Hanımcığım bundan da koyacağım ama bundan da koyacağım kesip. Şimdi sonra keser şey yaparım. Arkadaşlar şöyle diyorum ya, bir balkon dolusu sukuletler, kaktüsler gerçekten muhteşem güzellikler. Buralar kaktüs ailesi şöyle. Yine arkadaşlar bunlara kolyos deniliyor. Bazı arkadaşlar çayır çiçeği olduğunu söylüyor. Bilmiyorum tabii ki. Her şekliyle güzel bitkiler. Yine benim burada hoyalar. Bakar mısınız? Buralarından yine orada var. Bende iki çeşit var bunlardan. Onları çok seviyorum. O bitkiler salonda da oluyor. Bunlar da, bunlar da. Tabii ki bunlar, bu kolyoslar üşümeyi sevmiyor arkadaşlar. Soğuk üşümeyi seven bitkiler değil ama sukuletler üşümeyi seven bitkiler. Gerçekten çok güzel bitkiler. Yine kalonşolar. Şöyle gidiyorum. Para ağaçları. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.